Evet, koçun temel yeterlilikleri nedir? Koçun temel yeterlilikleri ahlaki temel kavramlar üzerinden gider. Meslek standartlarına genelde uyar. Koçluk anlaşmasını karşılıklı bir şekilde oluşturması gerekir. Peki nedir koçluk anlaşması? Biraz önce bahsetmiştim. Gizlilik esaslılığı, gönüllülük esaslılığı. Tamamen müşteri ve danışan arasında güven bağı ve samimiyet bağı oluşturmak. Aslında koçlukta tamamen kişiler arası iletişim becerisinin gizliliğine her zaman önem verilir. Peki aktif dinleme yapmak diye bir başlık açmak gerekirse, aktif dinlemede koçlukta müşteri kendisini aktif bir şekilde anlatır. Göz teması kurarak dinlememiz gerekir. Güçlü sorular sormak, kişinin potansiyelini ortaya çıkarmak. Bu güçlü soruları sıklıkla bizlerden duyacaksınız sevgili arkadaşlar. Ee, kişi farkına varmadığı sorularla ilerleyerek kendini keşfeder. Kritik sorular, güçlü sorular. Bu e, terim önemli bir terimdir, bilginiz olsun. Direkt doğrudan iletişim kurmak, imada bulunmak gibi bir durumumuz elbette ki yok. Farkındalık oluşturmak, koçun temel yeterliklerinden en önemli başlığımız, altını çizerek söyleyebileceğimiz bir diğer başlık diyebiliriz. Hareketleri tasarlamak, yani bir yol haritası çizmek. Nereden nereye geleceğiz? Bu görüşmede neyi hedefliyorsun? Bu görüşmenin sonunda nasıl bir kazanımla ilerlemek istiyorsun da koçun diğer dikkat etmesi gereken sorulardan birisidir. Peki planlama ve hedef koymak. Genelde sınav koçluğu, yaşam koçluğu, öğrenci koçluğu, danışmanlıklarda elbette ki e, hedefler koymamız gerekiyor. Yol haritası sunmamız gerekiyor. Planlama elbette hayatın bir parçası ve çok önemli. E, koçlukta da hedefin ve planın öneminden tekrar tekrar bahsetmek mümkün. Gelişimi ve sorumluluğu yönetmek. Kişinin bir önceki hafta nereden nereye geldiği, bir sonraki görüşmede neler yapabildiği, belli ödevlerle ilerleyerek koçluk görüşmelerini tamamlamak diyebiliriz. Peki koçluk ne değildir diyecek olursak, bir kere danışmanlık değildir. Mentörlük değildir, terapistlik yapmak elbette değildir, yöneticilik değildir, öğretmenlik ya da eğitimcilik değildir. Koçluk tamamen yol arkadaşlığı diyebiliriz. Tavsiye vermek koçluğun ilkeleri arasında elbette ki değildir. Yönlendirmek değildir. Kişinin akışını ya da akıbetini bozmak koçluğun doğasına aykırıdır. Çünkü yönlendirince iyi bir dinleyici olmuyoruz ve etiketlemiş oluyoruz, yargılamış oluyoruz.